Sevgi izi, hep bahsediyorum. Lütfen kaybolma riski yüksek grupta bir yakınınız varsa sevgi izi yaptırmakta geç kalmayın. Çünkü artık vatandaşlarımız bu konuda gerçekten çok bilgililer. Emniyet yetkililerimiz, jandarma bu konuda çok bilgili. Eğer olabiliyor işte, ne yapacaksın? Onlar da kaybolmak istemiyorlar ama bir şekilde yollarını kaybediyorlar, yerlerini bulamıyorlar ya da dalıp gidiyorlar. İşte şu sol kolun üzerinde yazılı iki tane süs. Millet dövme yaptırıyor bütün vücuduna. Neler neler. Şuraya işte üç tane rakam, ne olacak? Dört tane rakam. İşte bir kaybımız daha bulundu. Nerede? Balıkesir Altın, Altınoluk'ta yaşayan seksen yaşındaki Adil Kalaycı yürüyüş için evinden ayrılıyor ve sonra evinin yolunu bulamıyor. Kaybolduktan bir saat sonra da kolundaki sevgi izi sayesinde kolaylıkla evine ulaştırıldı. Bir sevgi izi bu. Sevdiğinizi izliyorsunuz, sevdiğinizi kaybetmek istemiyorsunuz.
Kaybolursan bulacaklar.
Araştırmacı gazeteci Müge Anlı'nın hayata geçirdiği Sevgi İzi, iki bin on beşten bu yana sevdiklerimize güvence oluyor, onları güvende tutmaya devam ediyor.
Makarnanı çok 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 seviyorum.
Müge Anlı'ya çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şey öncü olduğu için.
Bu defa ihbar hattımıza gelen telefon Sevgi İzi ailesinin bir üyesi olan seksen yaşındaki Adil Kalaycı için Balıkesir'dendi.
Kolunda yüz altmış sekiz yazılı bir numara var. Üzerine de Adil yazıyor. Sizden bilgi alalım diye onun için rahatsız ettik öyle.
Estağfurullah. Kendisi Adil Kalaycı. Nereden arıyorsunuz bizi?
Balıkesir Edremit Devlet Hastanesi'nde.
Biz şimdi hemen sistemdeki bilgilerden ailesine ulaşıp size yönlendiriyoruz.
Yaptığımız görüşmenin ardından sağlık durumu gayet iyi olan Adil Kalaycı'nın ailesine ulaştık.
Adil Bey'in yakınını aramıştım ama.
Evet hanımefendi, buyurun. Yürüyüşe çıkmıştı.
Balıkesir Edremit Devlet Hastanesi'nden bir görevli kolundaki sevgi izini fark edip bizi aradı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hanımefendi. Allah razı olsun. İyi ki yaptırmışız. Ben de çok memnunum o yönden. O olunca rahat ediyoruz. En azından yürüyüşe çıktı mı sevgi izine güveniyoruz.
Ve dünyanın en geniş kayıp bulma ağı olan Sevgi İzi bir kez daha kısa sürede endişelere son verdiği gibi bir ailenin daha yeniden bir araya gelmesini sağlamış oldu.